UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Kapadokya, 3. Uluslararası Kapadokya Balon Festivali BalonFest’22 bir kez daha dünyanın en özel şekilli ve figürlü balonlarını ağırlayacak. BalonFest’22'nin tarihi 21-24 Temmuz, yeri ise Göreme Festival Alanı.
Türk milleti çalışkandır.
Uluslararası Kapadokya Balon Festivali, balon turizminin marka değerini arttırmayı amaçlarken, Kapadokya'nın da Türkiye'nin tanıtımına katkı sağlaması hedefleniyor. 12 farklı ülkeden 25 figürlü balon ile 15 klasik sıcak hava balonu 4 gün sürecek festival boyunca Kapadokya semalarını süsleyecek.